Selam. Bu parayı sana vereyim, katlayıp başka birine mi vereyim?
Katla başka birine ver lan.
Şey, tamam, para çekeyim ben de bankadan. Fıçı fıçı fıçı. Hey hey adamım. Bu parayı sana mı vereyim yoksa katlayıp başka birine vereyim? Şu anda elimde 100 TL var.
Başka birine ver.
Tamam. Şuradan yine para çekeyim. Düt düt düt. 200 TL'm oldu. Hey adamım, bu para 200 TL'yi sana mı vereyim, katlayıp başka birine mi vereyim?
Başka birine ver lan.
1000 TL yapıyorum. Çık çık çık. 1000 TL'm var. Hey hey adamım. Adamım. Bu 1000 TL sana mı vereyim yoksa başka birine mi vereyim katlayıp?
Katla başka birine ver.
Ama. <laughs> Tüm paralarım gidiyor. Al al. <laughs> Elimde 5000 TL var. Hey ay hey hey. Ne olur bu 5000 TL'yi al, yoksa katlayıp başka birine vereyim.
Ver lan o parayı.
Abi Allah razı olsun, al abi.
Şimdi kaybol.
Tamam abim ya. Sen iste yeter abim. Abim sen iste abim ya. 5000 TL'm gitti.